Merhaba kolejin ailesi. İçinde bulunduğumuz bu zorlu günlerden hepinize iyi günler diliyorum. Evde kalmak zorunda olduğumuz bu günlerde sizlere yardımcı olmak amacıyla e, beslenme konusunda da bilgiler vermek istedik ekip olarak. E, sportif aktivitelerimizi bugünlerde evde devam ettiğimizden metabolik hızımız biraz düşmüş olabilir. E, bu sebepten dolayı da beslenmemizi bu duruma göre dizayn etmemiz gereklidir. E, yani düzenli ve dengeli olması gereklidir. E, bugün ben size karbonhidratlar hakkında bilgi vereceğim. E, karbonhidratlar bizim enerji kaynaklarımızdır vücudumuzun. E, günlük yüzde ellilik enerji ihtiyacımızı karbonhidratlardan karşılarız. E, genel olarak bir gram karbonhidrat yaklaşık dört kalori enerji verir ki hepimizin vücut büyüklüğüne ve aktivite seviyesine göre bu değişir. E, vücudumuzun enerji kaynağıdır dediğimiz gibi. E, mesela örnek olarak beynimiz çalışmak için e, glikoza yani karbonhidratlardan elde ettiğimiz enerjiye ihtiyaç duyar. E, biz karbonhidratları düzenli ve dengeli kullanmak zorundayız. Çünkü e, düzenli ve dengeli kullanmazsak, mesela hiç kullanmazsak vücut enerji olarak e, kasları seçer, hedef seçer ki bu bizim istediğimiz bir durum değildir. E, ya da yüksek miktarlarda proteinli, e, düşük miktarlarda karbonhidratlı e, beslenme düzenleri de yine bizim e, metabolizmamızı hızlandırır, e, hızlı kilo kaybına yol açar ama aslında bu yine bizde kas ve yağdan, e, kas ve sudan e, kayıp e, olmasına yol açar. bir gram kas e, kaybedilirken yanında iki nokta yedi gram da e, su çeker ve su kaybettirir vücuda. E, örnek olarak aynaya baktığımızda iskeletsel kaslarımızın e, zayıfladığını ama depo merkezimiz olan kalça ve karın bölgemizin e, yağ kaybetmediğini gördüğümüz zaman bu bizim e, yanlış bir yolda olduğumuzu gösteren bir belirtidir aslında. E, bu sebepten dolayı biz uygun miktarlarda karbonhidrat e, almak ve bunları dengeli ve düzenli karbonhidrat e, besin ögelerinden karşılamamız gereklidir. E, bu belirttiğimiz noktalar e, daha aktif olduğumuz günlerde de e, yine aynı şekilde kullanacağımız e, metotlardır. E, çok hareketli olmadığımız, e, bundan dolayı da metabolizmamızın düşük olduğu bu günlerde enerji ihtiyacımızı e, sınırlamamız gerekebilir. E, kilo alacağız diye stres yapıp e, enerji kaynaklarımızı çok fazla sınırlandırmamız da e, bize düzenimizi bozup e, sağlıksız bir pozisyon almamıza yol açabilir. Karbonhidratlar vücuda alındığında e, yaptığı etkiye göre iki gruba ayrılabilir. Basit karbonhidratlar e, ve e, kompleks karbonhidratlardır. Basit karbonhidratlara örnek olarak şekeri verebiliriz.
E, şeker e, bildiğimiz gibi besin değeri çok az olan, yok denecek kadar olan, az olan e, ögelerdir. E, devamlı kullanımı biliyoruz ki e, hem kilo almamızın yanında birçok ileride birçok sağlık sorununa yol açabilecek e, ögelerdir. E, şöyle ki kan ve şeker vücuda alındığında kan şekerinde ani değişime yol açar yukarı yönde. Bu da bizim e, çabuk acıkmamıza yol açan bir durum meydana getirir. E, bir diğer taraftan e, yine bu işlenmiş karbonhidratlar az lif içerirler. E, az lif içermeleri bizim sindirim sistemimizin düzgün çalışmamasına yol açar. Bu da bizim istediğimiz bir durum değildir. E, diğer bir başka konu olarak da beynimizin ödül sisteminde değişikliğe meydana, değişiklik meydana getirir ki bu bizim e, bu gibi beslenme metotlarını e, alışkanlık haline getirmemize yol açar ki bu bizim bağışıklık sistemimizi oldukça düşürür. E, biz e, bugünlerde e, çok uygun bir durum değildir bu bizim için. Günümüzde insanlar enerji ihtiyaçlarını genel olarak e, beyaz ekmek, işte pirinç, makarna, patates gibi tahıl ürünlerinden, nişastalı tahıl ürünlerinden karşılar ki bu sebeple şişmanlık, diyabet, e, obezite günden güne artan e, konulardır. Çok aktif olmadığımız bu günlerde bu tür beslenmeyi en aza indirmemiz gerekir. E, bunu biz tavsiye ediyoruz. E, mesela e, gazlı içecekler, konsantre meyve suları, şekerli çaylar, kahveler e, yine e, bizim uzak durmamız gereken e, sıvı karbonhidratlardır ki mesela örnek olarak bu e, konsantre meyve sularının içinde yüksek fruktoz şekeri e, vardır. E, fruktoz normalde karaciğerde metabolize edilen bir şekerdir. E, biz bunu lif içeren meyvelerden e, alabiliyoruz bu fruktozu ve bu karaciğerde metabolize edilebiliyor. Ama biz bu fruktozu sıvı böyle işlenmiş karbonhidratlardan aldığımız zaman karaciğer bu fruktoz saldırısını e, karşılayamaz. Karşılayamadığı zaman da karaciğer hücrelerinde bir insülin direnci oluşur. E, bir yağlanma söz konusu meydana gelir ki bu bizim istediğimiz tipte bir beslenme değildir. Biz e, enerji kaynağı olarak kompleks karbonhidratlar, yeşil sebzeler, koyu renkli meyveler, nişastasız kuru baklagiller, e, bunları tercih etmemiz gerekir. Bu, bu, bu gibi besinlerin e, ögelerinin besin değeri çok yüksektir. Kalorileri düşüktür, e, doyurucudurlar, lif içerirler, sindirim sistemimizi düzgün çalıştırırlar. E, kana karışımları düşük olduğu için bizi uzun vadede e, acıktırırlar. E, kan şekerinin yavaş yavaş yükselmesine sebep olduklarından dolayı. Özetle biz bu gibi kompleks karbonhidratların e, olduğu düzgün besin ögelerini kullanmak zorundayız. E, Diğer bir konu da karbonhidratların kullanım zamanıdır. Biz karbonhidratların kullanım zamanını e, en çok spor arkası olarak e, tavsiye ederiz ki genelde bugünlerde evde yaptığımız sporlarda da e, karbonhidrat kullanımımızı bu gibi aktivitelerin arkasında yapmamız daha uygun olur. E, spor arkasında metabolizmamız hızlandığından kalori daha hızlı yakılır. E, bu sebepten dolayı da kaslardaki e, enerji depoları olan glikojen depoları boş olacağından bizim kullanmış antrenman sonrası almış olduğumuz karbonhidratları yağ yerine glikojen deposu olarak, e, glikojen olarak kaslarda depo eder. E, bu da bizim bağışıklık sistemimizin e, güçlü olması, yukarılarda olmasına sebep olur. E, ayrıca kortizol dediğimiz stres hormonu vardır. Bu hormonun da oranının azalmasına yol açabilir. E, sağlıklı ve sporlu günlerde e, tekrar e, buluşmak üzere. Hiç stres yapmayın. E, sporsuz kalmayın ama evde kalın. Hepinize iyi günler diliyorum. E, kolejini takip edin. Buradan size antrenman videolarıyla e, ve bu, bu gibi beslenme e, bilgileriyle e, destekte bulunacağız. Yine hep beraberiz. Yine hep beraber olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.